İnemezsek üç beş sağda iniş deneyebiliriz, bilginize.
Mutabık efendim.
Şimdi sağda de- deneme yapabiliriz.
Ee, teşekkür ediyorum. Hemen koordine kuruyorum bu durumda.
Denemesi.
İstanbul, one uniform Delta, Mayday, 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 one uh, engine inoperative, uh, heading uh, now two two zero.
Roger Turkish Nine from Delta. Efendim sizi üç beş sol pistine planlıyorum. Bilginiz olsun. Herhangi bir e, zamanda dönüşe ve yaklaşmaya hazır olduğunuz zaman beni ikaz edebilirsiniz. üç beş sol pisti e, hizmetiniz açık vaziyette. Sizden ikaz bekliyorum.
Tamam, e, üç beş sola e, planlıyorsunuz. Biz de e, ona uygun şekilde yaklaşacağız. E, landing gear toplayamadık, flapleri toplayamadık, bilginize.
Anladım efendim. Tüm e, emergency declare ediyor musunuz şu an?
Evet, mutabıkız, emergency.
Anlaşıldı. Efendim kulenin bir sorusu var. E, pistte herhangi bir köpükleme ihtiyacı içinde misiniz? Kuleli koordine kuruldu. Müsait olduğunuzda yüz on sekiz üç yüz yetmiş beş kule bandına geçebilirsiniz artık.
Anlaşıldı, teşekkürler. Uçağı tutamıyoruz, pist dışına çıktık, bilginize.
Anlaşıldı efendim. İtfaiye şu an müdahale ediyor. Bilginiz olsun.